İspanya'da, İtalya'da, Belçika'da, Meksika'da, hatta Çin'de şu an Gazze olayına karşı inanılmaz bir direnç var, inanılmaz bir tepki var. Ve insanlar sokağa çıkarak bu tepkilerini gösteriyor ve bu sokağa çıkma yüz binler civarında. Ve İtalya'daki bir arkadaş dün söyledi, ben hiç İtalya'da bu kadar insanın sokağa çıktığını görmemiştim dedi. Tabii söylemek istiyoruz ama söyleyemiyoruz, üzülüyoruz. Ülkemizde <laughs> maalesef böyle bir hassasiyet yok. Artık söylemek zorundayız. Çünkü yıllar geçtikten sonra geriye baktığımızda bu suskunluğumuzun utancını hissedeceğiz artık ve ben bunu açık yüreklilikle söyleme ihtiyacı hissettim. Hiçbir zaman malumunuzdur ülkemiz ya da ülkem insanlarının iyiliğinden şüphe eden bir insan değilim. Ama maalesef yönlendirmede bazı problemlerimiz olduğunu düşünüyorum. Şu açıdan baktığımızda neden acaba Gazze olaylarına, bu soykırıma karşı bir duyarsızlık var? Bunu düşündüm. Bunun sonucunda aklıma şöyle bir bağlantı geldi aslında. Belki okuyanlar vardır, yanılmıyorsam Ejderha Dövmeli Kız'da bir karakter vardı. Acı hissetmeyen bir adam. İlk başta baktığınız zaman acı hissetmemek iyi bir şey gibi gözüküyor. Ama neticesinde acı aslında insanı yaşamda tutan önemli faktörlerden bir tanesi. Çünkü biz acıyı hissetmediğimiz zaman insan içten içe ölüyor ve öldüğünün de farkına varamıyor. Şu an eğer ki Gazze'deki acıyı hissedemiyorsak içimizde, toplum olarak bu hassasiyetimiz yoksa, oradaki insanlar ölüyor ya çok üzücü deyip geçebiliyorsak, bence gerçekten biz bu acı hissetmeme hastalığına tutulmuş konumdayız ve bu çok tehlikeli bir durum. Şu an o acıyı hissetmemek için insani değerlerimizi öncelikle bir sorgulamamak lazım. Çünkü insanlık acımak değil acıtmamaktır ve başkasının acısını hissedebildiğimiz ölçüde insan olabiliriz ancak. Burada biz bu acı hissinden yoksun kaldıysak, artık metabolizmamız, vücudumuz bu acıyı hissedemiyorsa, emin olun içimizdeki çürümenin de farkına varamayacağız ve bu çürüme bizi içten içe bitirecek. Zannetmeyin ki sadece şu an Gazze olaylarına karşı duyduğumuz duyarsızlık bizim hayatımızda karşılaşacağımız diğer olaylara da sirayet etmeyecek. Evet, bu acıyı hissetmeme hali bizi yavaş yavaş yaşamdan söküp atacak, ayrıştıracak, ötekileştirecek ve kendimizi sınırlandıracak. Ve biz gitgide öleceğiz ve en kötüsü acı hissetmediğimiz için öldüğümüzün de farkına varmayacağız. İçten içe çürüyerek yok olacağız. İnşallah bu bireysel bozulma süreci diyelim toplumumuza da sirayet etmez. Yoksa bu kadar kötü durumlara karşı kayıtsız kaldığımızda ileride bu kötü durumlar bizim başımıza gelirse, ki bu çok muhtemel olmayan bir şey değil, o zaman bir bozulma sürecini takiben yeniden rehabilitasyon sürecine nasıl geçebiliriz onu çok bilmiyorum açıkçası. Kendinize iyi bakın.